Üç T L yeter mesela. Ha, ben bir şey gitme, bir yere gitmeyeceğim. Ya yol parası gerek yok. Mesela böyle diyecek değil mi? İki günlük çorba yapacağım. Domatesi ne kadar gerekiyor? Soğan ne? Ya bu, bu kadar bit. Yeter değil mi kendisi için? Ama maalesef biz ne zaman öleceğimiz bilmiyoruz. Kendimiz değil mi? Ben ne zaman ölürüm? Ben bilmiyorum. Siz de biliyorsunuz, bilmiyorsunuz değil mi? Aynen bunun için sanki şimdiden itibaren ben elli sene daha fazla yaşayacağım bu dünyada. İsa Mesih geleceğimiş, gelecekmiş ama ben bilmiyorum ki, tarihi bilmiyorum ki, ne zaman geleceğini bilmiyorum ki diyerek elli sene, altmış sene yaşayacak gibi kaygılanıyoruz. Bunu nasıl, bunları nasıl evet karşılayabilirim diyerek, değil mi? Sigorta diyen bir şey var ya, sigorta. Sigorta. Sigorta nedir sigorta? Sigorta. He? Siz bir yere git, yani bir yere çalışmak için gitmek istiyorsun, iş yeri arıyorsunuz. Ya hemen ilk başta oradan soruyorsun. Sigorta var mı yok mu? Değil mi? Sigorta var mı yok mu? Evet. Çok önemli. Neden? Sigorta sigortadır değil mi? Seni bir türlü, evet, sen bir türlü düşebilirsin ya da bir olay olabilir. Orada sana güven veriyor. O anda güven veriyor. Sen garanti içinde oluyorsun. Değil mi? Bunun için insanlar sigorta yapmak istiyorlar. Sigortalı bunun için bu dünyada her yerde çok para kazandıran bir meslek oluyor. Yani büyük sigorta oluyor değil mi? Pardon, büyük firma oluyor. Sigorta firmalar değil mi? Hep bunu yapıyorlar. Her yerde. Yani biz İsa'ya iman ettik. Size diyorum. Bütün İsa'nın sözleri var ya, bizim için geçerli. Biz İsa'nın sözleri kurtulmak için uygulamıyoruz. Sen kurtulmak istiyorsun, sadece İsa'ya iman et, yeter. İsa senin Rab olduğunu, senin Rabbin olduğunu kabul et, itiraf et, yeter. İman et, yeter. Ondan sonra İsa iman edenler için İsa'nın sözleri artık gerekiyor. Çünkü sen İsa iman ettin, bunun için sen artık ruhsal hayatına başladın. Sonsuz hayatına başladın. Daha önce sen ölüydün. Sen İsa iman ederek sonsuz hayatına, hayatına kavuştun. Sen artık sonsuz varlık olarak, daha önce de sonsuz varlıktın ama ölü olarak devam edecektin. Pardon. Maalesef Ölü olarak devam edeceksin. Artık İsa iman ettiğin için sen sonsuza dek yaşayan varlık olarak cennette devam edeceksin. Ya böyle olanlar için İsa kendi sözleri vermek istiyor. Yemeğe ihtiyacı var değil mi? Evet. Kır zambaklar, gökteki kuşlar yediriyor, giydiriyor. Devam ettiriyor İsa Mesih. Ve İsa diyor bize, sen benim aracımla, ben benim sayemden sen yeniden doğdun. Serçeyi ben giydiriyorum, yediriyorum ben. Seni yediremez miyim? Gücüm yok mu? Diyor İsa. Seni yedireceğim diyor. Seni giydireceğim diyor. Ya bunu yanlış anlamayalım. Biz kimse yanlış anlamıyor. Kimse. Evet. Aramızda kimse yanlış anlamıyor. Aa, artık çalışmama gerek yokmuş. Böyle demiyoruz. Paulus bile çalıştı. Değil mi? Çalıştı arasında. Bir şey yanlış anlamıyoruz. Bu imanla. Evet. Bir yere başka biri. Hatta onuncu bölüm. onuncu bölümde bir ayet, bir tane ayet sadece okuyacağım. onuncu bölüm onuncu ayeti. Yolculuk için ne torba, ne yedek mintan, ne çarık, ne de deney, denek alın. Çünkü işçi yiyeceğini hak eder. Bu ne demek? onuncu bölüm birinci ayetten başlayarak İsa Mesih kendi on iki öğrencisi vardı ya, on iki tane öğrencisi vardı ya, bunlar gönderiyor, yola çıkarıyor, gönderiyor. Ya siz gidin, müjdeyi yayın diyerek on tane, aa, pardon on iki tane öğrenci gönderiyor. Ondan sonra onlar hiçbir şey yok. Parası yoktu. Onlara diyor ki torba almayın. Yedek mintan gerek yok sizde. Ondan sonra çarık gerek yok sizde. Her şey gerek, hiçbir şey gerek yok. Bu ne demek? Yanlış anlamayın. Bu ne demek? Sen tamamen, tamamen yoksulluk içinde benim işi yapabilirsin demiyor. Hiçbir şey gerek yok diyor. Çünkü ne diyor? İşçi yiyeceğini hak eder diyor. Ne demek? Sen benim işçimsin. Sen, seni beni çalıştırıyorum. O zaman bakın bu dünyada da bir tane patron var ya. İşçi alıyor değil mi? İşçi alıyor.
İşçi alıyor, çalıştırıyor. Kendi iş yerinde çalıştırıyor. O zaman mutlaka maaş veriyor değil mi? Maaş vermeden çalıştırabilir mi bu dünyada? Maaş vermeden sadece sözüyle ya seni seviyorum, sen çok güzelsin. Evet. Benim yanımda çalış. Bir ay çalıştırıyor. Ondan sonra ya bu işçi açlıkta ölmek üzere. Ondan sonra ya seni seviyorum. Patron diyor ki seni seviyorum. Olmuyor değil mi? Olmaz. Asla asla olmaz bu şekilde. Aynen bunun gibi. İsa Mesih diyor ki işçi, kimin işçi? Benim işçisiniz. Benim işçimsiniz diyor değil mi? Yiyeceğini hak eder diyor. Yiyeceğini hak eder. Ben yedireceğim diyor. Bunun için ben eskiden, eskiden yani şimdiden e, kaç sene önceydi, çok eskiden İncil okurken bu ayetten gerçekten e, çok etkilendim. Rabbin işi yapmak istiyorum. Rabbin işi olmak istiyorum. Bunun için bence en aşağı düzeydeki bir standart var ya. Bu aşamadan sen aşamazsan, pardon, bu aşamadan daha yüksek olmasa, olmadığı sürece sen Rabbin işi olamazsın diye bir şey ben buradan gördüm, bu ayetten gördüm ben. Ben kimim? Rabbin işçi miyim ben? Kendim diyebilirim. Rab'be göre Rab bana diyecek, sen benim işçimsin. Bunu ben biliyor muyum? Bilmiyor muyum? Yani bana göre ben Rabbin işçiyse, aynı zamanda Rab'be göre ben onun kendinin işçiyse nasıl? O ne diyor bana? Sen yiyeceğini hak ediyorsun. Yani bu ses ben dinleyebilir miyim? Dinliyor muyum? Dinlerse ben Rabbin işçiyim. Dinlemezse ben evet. Hep dünyasal işlerle kaygılanarak maalesef Rabbin işi yapmak istiyorum ama kaygılanıyorum. Çünkü yarın için yine kaygılanıyorum ya. Sigortam olmadığı için kaygılanıyorum ya. Değil mi? Bunun için asla asla Rab'be göre. Rab devamlı kendisine söyleyecek. İşçi yiyeceğini hak ediyor, hak eder, hak eder. Ama dinliyor, dinliyor, dinliyor. Ama kendisi bedenden çıkan seslerine daha hak veriyor. Bedenden nasıl ses çıkıyor? Ama sen İsa'yı göremiyorsun. Gerçekten İsa sana ekmek ya da pirinç verecek mi?
Beden sesleniyor değil mi? Beden değil mi? Bedenimiz devamlı bir şey konuşuyor. Bazıları alay ediyorlar. Ya sen sadece imanlı olup sadece dua ediyorsun. Kim sana yemek getiriyor? Sen çalışacaksın. Evet doğru da. Burada diyorum. Sen gerçekten, sen gerçekten bu İsa'nın sözlerini gerçekten iman ediyorsun sözlerine. İman ediyorsun. O zaman sen beş gün, altı gün açıkta kalıyorsun. Yine sen hiçbir şekilde sarsılmıyorsun. Çünkü benim patronum İsa Mesih. O bana bir şey vermiyor. Bunun için ben yemiyorum. Evet. Karnımda ses geliyor, kororo kororo diye ses geliyor. Ama ben yine bir şey yapamayacağım. Bu kişi Rabbin işçi oluyor. En aşağı düzeyde bana göre. En aşağı Rabbin işçi kim olacak? Ben böyle görüyorum. O günden itibaren. O günden itibaren. Evet. Gerçekten aynen bunun gibi şimdi İsa Mesih gerçekten siz sonsuz varlıksınız. İsa iman ettiniz, yeniden doğdunuz, Baba Tanrımızın çocuğu oldunuzsunuz. Değil mi? Oldunuz. Oldunuz değil mi? Hepimiz. İsa Mesih sizi devam ettirmek istiyor değil mi? Her şeyi devam ettiriyor şu anda İsa Mesih. Sizi de devam ettirmek istiyor. Size yemek vermek istiyor. Onun bütün sözleri bizim için yemek oluyor. Bu bedensel yemeğimiz varken, ihtiyaç varken, ruhsal ihtiyacımız her zaman var. Bu dünyada her zaman ruhsal yemekleri yiyelim. İsa Mesih sözler. İsa Mesih sözler. Senin içindeki bu kaygılar var ya, senin içindeki bu her türlü, her türlü kaygılar var ya. Bunlar için İsa sana diyor. Yarının kaygı yarına yeter. Bugün sen kaygılanma diyor. Yarın için ben düşüneceğim diyor. Biz de evet, biz de iş varsa çalışacağız. Kaygılandığımız için değil. Tekrarlıyorum. Kaygılandığımız için değil. Orada çalışarak Rabbin sesini bana ne diyecek? Duyuyoruz. Orada çalışarak değil mi? Kaygılandığımız için değil. Yarın için biz kaygılanmıyoruz. Çünkü yarın ne olacağını bilmiyoruz. Yarın dünyada olmayabiliriz.
Çok ünlü söz var ya. Dünyasal söz. Bugün, bugün, bugün dün öldü, öldüğü kişinin, dün ölen kişinin o kadar çok beklediği yarındı. Anladınız mı beni? Bugün nedir? Bugün nedir? Dün ölmüş olan o kişi var ya, o Ahmet var ya, dün öldü ya, onun o kadarı görmek istediği yarındı. Bugün değil mi? Kimse bilmiyor. Ya o da Ahmet'te yani yarına kadar, yani son gün, on gün sonuna kadar devamlı bu dünyada olacağını sanarak her şey kaygılanıyordu. Kaygılanıyordu. Ama evet, sen gördün, siz gördünüz, dün öldü bu. Dün öldü. Ahmet öldü. Aynen. Hepimiz ne zaman öleceğimizi bilmiyoruz. Aynı zamanda ne zaman İsa Mesih tekrar geleceğini bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Nereye gidiyorsunuz? Allah Allah. <laughs> Devam edeceğim. İsa beni devam ettir. Beni devam ettir. Bakın şimdi gerçekten gerçekten biz imanlı mıyız? İmanlı biri miyiz? Kendimizi soralım. Cansu'nun çocuğu sen. Sen imanlı mısın? Sen İsa'nın sözleri senin yemek olduğunu biliyor muydun? Hı? İsa diyor. Yani bunu asla da bir, bir bilgece sözü olarak düşünme. Yani İncil okuyarak ya ben bilgelik alıyorum. Ama gerçekten uygulamıyorum. Uygulam, uygulamıyorum. O zaman bu sadece bilgi olarak bizde duruyor aklımızda. Yemek olmuyor. İsa Mesih bizi devam ettirmek istiyor. Ama sen gün gittikçe ruhsal zayıflanıyorsun. Güçsüz oluyorsun. Çok basit olaydan dolayı hemen düşüyorsun. Şeytan için seni düşürmek çok basit. Çok kolay. Çünkü sen yemek yemiyorsun. Değil mi?
Şimdi İsa diyor, kaygılanmayın. İsa dese biz yemek olarak, yani şey bir karakter olarak böyle insana göre, insandan insana göre değişiyor değil mi? Karakter olarak. Ya çok neşeli biri varken her zaman kaygılanan biri duruyor değil mi? Ama sen ne kadar neşeli, ya hiçbir şey düşünmeyerek her, her şey olumlu düşünen birisin. Ya da başka biri, ya her şey karamsar, olumsuz düşünüyorsun. Ya bu fark etmez. Sen iman ettin, senin içinde de Rabbin sözler yemek oluyor. Yemek, yemek yemeden nasıl sen devam edebilirsin? İsa Mesih seni, seni devam ettirmek istiyor. Sen yemek yemiyorsun. İsa seni devam ettirmek istiyor. Sen İsa'nın sözlerini reddediyorsun. İsa sana kaygılanma diyor. Kaygılanmayın diyor. Sen, aa sen bilmiyorsun. Yok yok yok. İsa biliyor. İsa yeryüzündeydi. Yeryüzünde her şeyi denedi. Sadece günah işlemedi. Değil mi? Hatta şeytan geldi. Onu denemeye çalıştı. Değil mi? Şeytan tarafından denendi. İsa Mesih her konuda bizim gibi zayıflık içinde olup, zayıflık içinde olup bizim gibi zorluk çekti. Açlık içinde kalıyordu. İnsanlar onu, onunla alay ediyordu. Her şey o da kendi bedeninde tamamen evet yaşadı, gördü. Biz demeyiz ki sen bilmiyorsun. Sen insan değilsin. Hayır, o insandır. Şimdi bile insan. İsa insandır. Aynı zamanda Tanrı'dır. Bizimle fark bu. Biz sadece insanız. Değil mi? Biz insanız. Ama o insan aynı zamanda Tanrı'dır. Farklı. O yeryüzündeki bizim gibi her türlü zorluk çekti. Sıkıntılarda, derdi içindeydi. Her zaman. Ama onun derdi, onun sıkıntılar var ya. Bizim gibi. Biz hep böyle çürüp gidecek şeyler için kaygılanıyoruz. Değil mi? O babası için kaygılanıyordu. Biz kaygılanabiliriz. Hiç kimse kaygılanmadan gün geçir, geçirmiyor. Hiç kimse dünyadaki.
İsa bize diyor, bizi devam ettiren, bizi seven, bizi kurtaran, her şeyin sahibi olan, her şey gücü yeten İsa bize diyor ki sen günlük ihtiyacı, bedensel ihtiyaçlar için kaygılanma. Sen önce, kaçıncı ayette? otuz üçüncü ayette. Öncelikle onun egemenliğinin ve doğruluğunun ardından gidin diyor. Bize diyor İsa, bizi devam ettiren İsa diyor. O zaman size bütün bunlar da verilecektir. Yani bazen yine yanlış anlayanlar oluyor. Sondaki şey var ya, o zaman bize, pardon size bütün bunlar da verilecektir. Kaygı içinde. Ya her şey veriliyormuş ya. Ama bunun için benim yapmak gereken bir şey varmış diyerek neydi? Öncelikle diyor, onun egemenliğinin, Tanrı'nın egemenliğinden bahsediyor. Egemenliğinin ve doğruluğunun ardından gidin diyor. Açıkçası kendisi tamamen yürekten Tanrı'nın egemenliğinin ve Tanrı'nın doğruluğunun peşinden, ardından gitmiyor. Ama git, gidersem evet her şey veriliyormuş diye beni anladın. Ne demek istediğimi anlıyor musun? Yani bunu yanlış anlayarak o her şey verilecekmiş ama bunun için Tanrı'nın egemenliğinin ve Tanrı'nın doğruluğunun için ardından ben gitmeye çalışacağım. Ama gitmiyorsun. Çünkü senin yüreğin hep kaygıyla dolu. Gitmiyorsun. İnsanları biz kandırabiliriz. İnsanları kandırabiliriz. Değil mi? Ben sevmem birini, seni seviyorum. Benimle evlenelim. Ben diyebilirim. O da benden evet aldanarak benimle evlenebilir. Acaba ben böyle biriyim, ben bilmiyorum. Ben benim eşime seni seviyorum demeden evleneceğim dedim sadece. Ben yalan atmadım. Evet. Ama biri var, biri yani yalan atarak seni seviyorum. Ondan sonra o, o, o kadın, o kız var ya, aa beni çok seviyormuş diyerek onunla evlendi ama bu erkek var ya, bu, bu adam hiçbir şekilde onu sevmiyor. Yalan atmış. Böyle onlar olabilir değil mi? Aynen bunun gibi bazen biz insan tarafından aldanıyoruz. Şeytandan aldanıyoruz. Ama bizim Rabbimiz İsa bizden aldanmıyor. Bizden aldanmıyor. Biz ona aldanmayız. Ya kaygılanarak, devamlı kaygılanarak, oho her şey, benim kaygılandığım her şey veriliyormuş. Bunun için gereken bir şey, yani onun Egemenliği, onun doğruluğunun peşinde, onun doğruluğunun ardından gitme, gittiğim gibi gösteriyorum kendimi. Olmuyor. Tamamen komple senin yüreğindeki kaygı var ya, dünyasal kaygısı. Bunları kaldıracaksın. Kaldıracaksın.
Amin.
Böyle olunca sen gerçekten, ama yine de kaygılanan şey yine de var. Yine de var. Ruhsal şeyler. Pavlus'un yaptığı gibi, İsa Mesih'in yaptığı gibi. Ruhsal kaygılanan şey çok. İsa Mesih, ya bunlar öğrencileri vardı ya. Bunlar hep aptal gibi duruyordu değil mi? Petrus olsun şeyleri. Petrus iyi bir şey söyledi. Ondan sonra aa şey, şey Tanrı korusun seni. Seni kaygılanma. Ben senin için her şeyi yaparım. Canımı veririm. İsa Mesih yine kaygılanmaya başladı. Petrus, Petrus. Değil mi? Hep kaygılanıyordu. Kaygılanıyordu. Aynen. Bize diyor İsa. Bize diyor. Sen dünyasal şeyler için kaygılanma. Benim için kaygılan.
Amin.
Senin ruhun için kaygılan. Sen ben benim yaşamımı vererek sen sonsuza dek benimle birlikte cennette olacaksın.
Amin.
Sana yaşam verdim. Tanrısal yaşam ben verdim. Sen kendi ruhun için, Tanrı'nın egemenliğin için, Tanrı'nın doğruluğu için sen kaygılan diyor. Ya Pavlus da ben hatırlıyorum Korintliler on birinci bölümde mesela devamlı onun e, ne kadar zorluk çektiğini e, sergiledi kendisi. Yani insanlar yani e, yani Pavlus'a devamlı kötü söz kötülüyorlardı. Pa, Pavlus sen gerçekten elçi değilsin ya. İsa'yı sen görmedin ki diye e, onu aşağılayanlar vardı. Devamlı onun hayatı boyunca böyle olanlar için ya, siz gerçekten bedendesiniz ya. Sizin için ruhsal sözler ben kullanamayacağım diyerek bedensel sözleri size söylüyorum diyerek ne kadar zorluk çektiğini, zulmedildiğini sergiledi. Listeye koyup yazdı. O kadar çok ya ben taşlandım, ben e, şey kamçılandım. Devamlı o çok büyük şeyler görüyoruz. En son ne çıkıyor? En son, en son, en son ya okumak gerekiyor. En son. Birinci Korintliler, Birinci Korintliler on birinci bölüm dedim ya, on birinci bölüm.
Ee, e, İkinci Korintliler, e, İkinci Korintliler on birinci bölüm. on birinci bölüm. Evet, burada şeyde devamlı on altıdan itibaren e, yine söylüyorum, kimse beni akılsız sanmasın. Öyle sanıyorsanız akılsız birini kabul eder gibi de olsa beni kabul edin ki ben de biraz övüneceğim, övüneyim. Kendi övünmek istiyorum, iste, istemiyor ama onlar için. Ya çok aptallar ya bunun için. Söylediklerimi Rabbin söyleyeceği gibi değil, akılsız biri gibi bu övün, övüngen tavırla söylüyorum. Madem ki birçokları ne olduklarıyla övünüyorlar, ben de övüneceğim. Sizler akıllı olduğunuz için akılsızlara seve seve katlanıyorsunuz. Aslında sizi köle edenlere, sömürenlere, sizden yararlananlara, büyüklük taslayanlara ya da sizi tokatlayanlara katlanıyorsunuz. Utanacak, utanarak kabul ediyorum ki biz bunu yapacak güçte değildik. Ama birinin övünmeye cesaret ettiğini konuda akılsız bir gibi konuşuyorum. Ben de övünmeye cesaret ediyorum. Onlar İbrani mi? Ben de İbraniyim. İsrailli mi? Ben de İsrailliyim. İbrahim'in soyundan mıdırlar? Ben de onun soyundanım. Mesih'in hizmetkarlar mıdırlar? Aklımı kaçırmış gibi konuşuyorum. Oho, aklımı kaçırmış gibi konuşuyorum diyor. Ben onun daha üstün bir hizmetkarıyım. Ben daha çok emek verdim. Hapse daha çok girdim. Saygısız dayak yedim. Çok kez ölümle burun buruna geldim. Burun buruna geldim diyor. Ondan sonra beş kez Yahudilerden otuz dokuz dokuzar e, kırbaç yedim. Üç kez denekle dövüldüm. Bir kez taşlandım. Aa, taşlı tek bir kereymiş ya. Ben daha çok sanıyordum da tek bir kez, ama tek bir kez bile taşla şey edilse ne olacak? Ve devam ediyorum. Bir gün bir gece açık denizde kaldım.
Üç kez deniz kazasına uğradım, okumadım. Bir kez taşlandım. Ondan yirmi altıncı ayet. Sık sık yolculuk ettim. Irmaklarda, haydutlar arasında gerek soydaşlarımın gerekse öteki ulusların arasında tehlikelere uğradım. E, Kentte, kırda, denizde, sahte kardeşler arasında tehlikelere düştüm. Emek verdim, sıkıntı çektim. Çok kez e, uykusuz kaldım. Uykusuz, uykusuz kaldım. Evet, açlığı, susuzluğu tattım. Çok kez yiyecek sıkıntısı çektim. Soğukta çıplak kaldım. Öbür sorunların yanı sıra bütün, evet yirmi sekizinci ayetteydi. Bütün kiliseler için her gün çektiğim, ondan sonraki kelimeyi beraber, evet, yüksek sesle kaygını baskısını var üzerimde. Kaygı, kaygı. Petrus da kaygı içindeydi. Kaygısı içindeydi. Devamlı kaygılanıyordu. Bütün kiliseleri için. Kim güçsüz olur da ben